Selamlar arkadaşlar. Bugün sizin yorumunuz üzerinde Mertens'in kariyerini oynayacağız. Mertens'in kariyerinde arkadaşlar sırasıyla üç büyüklerle devam edeceğiz. Bu üç büyüklerde zaten biliyorsunuz Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş olacak. Mertens bu üç takımda en çok hangisinde iyi performans gösterirse o takım şampiyon olmuş olacak. Sizce arkadaşlar hangi takımda daha iyi oynar? Aşağıda yorumlar kısmında yazmayı unutmayın ve sizin de istediğiniz videoları çekmemi istiyorsanız onu da lütfen ve lütfen yorumlarda belirtin. O zaman hazırsanız ilk kariyerimize başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak Beşiktaş takımını aldık ve Beşiktaş'ın hocası şu anda zaten ekranlarınızda. Mertens'i birazdan transfer edeceğiz ve kadroda Mertens'i göreceğiz. Bakalım Beşiktaş'ta neler yapacak, bunu birazdan görüyor olacağız. O zaman arkadaşlar hazırsanız kadroya geçiyorum. Arkadaşlar Rafa Silva çıkıyor, yerine Mertens giriyor. Bakalım Mertens ve Immobile ikilisi neler yapabilecekler. Yani sezon sonunda Mertens kaç gol atacak ya da kaç asist yapacak hepsini sezon sonunda göreceğiz. Bence Mertens'in en iyi oynayacağı takım yine ve yine Galatasaray olacağını düşünüyorum. Tabii sizin de kendi fikirleriniz benim için önemli. Aşağıda yorumlar kısmında bunu söyleyebilirsiniz. O zaman hazırsanız arkadaşlar sezonu başlatıyorum. Arkadaşlar yani sezon başlamışken Beşiktaş hakkında da biraz konuşalım. Bugün biliyorsunuz ki ayın on dokuzu. Yani e, siz bu videoyu büyük bir ihtimalle ayın yirmi birinde izliyor olabilirsiniz. Yani pazartesi günü. Arkadaşlar yani Göztepe maçını izledim bu arada ve bir bir bitti. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Efsane bir gol attı yani Göztepe. O bayağı iyi bir goldü. Ama yani Beşiktaş sürekli böyle bu şekilde kaybetmesi falan bilmiyorum. Bana çok doğru gelmiyor. Yani iyi takımları yenip kötü takımları kaybetmesi. Maç seçiyor abi bence. Ama bir şey söylemeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Ufaktan bir başladık. Bak Göztepe mesela yendi bize. Hani çok saçma bir şekilde ama birazdan bak mesela Başakşehir belki bunu büyük bir ihtimalle kazanabiliriz diye düşünüyorum. Yani biraz takım çok karışık. Yani F C'de bak bunu kazan, bak bunda berabere kaldık. Ben Galatasaray ile Fenerbahçe maçını çok merak ediyorum bu arada. Alanyaspor'a karşı da kaybedebiliriz bence. Evet, Alanyaspor maçımız geldi ve Alanyaspor'a karşı da üç bir kazanıyoruz. Çok güzel bu arada. Mertens ödülünü aldı bu arada. Sağ tarafta gördünüz daha demin. Vay, çok iyi. Haftanın takımı olarak seçiliyor arkadaşlar. Mertens'i gördük orada. Tamam, Mertens burada iyi bir şekilde ilerliyor abi. Gayet güzel. Bakalım Mertens bu takımı şampiyonluğa çıkartabilecek mi? Kaç asist, neler yapacak hepsini göreceğiz. Vallahi açıkçası Mertens'in yani Galatasaray'da daha iyi olacağını yani video başında söylemiştim. Aslında bak Mertens'in zaten şöyle bir şey var yani Mertens'in iyi olur falan filan da abi Mertens'in tamamlayıcı oyuncular lazım. İşte bunların da yani hepsi neredeyse Galatasaray'da var. Şimdi bu birazcık taraflı video olmuş gibi olmasın ama aha gö aha Göztepe maçı geldi. bir bir mi? Bakalım ne olacak. Abi Göztepe maçı da geldi şu anda. Bakıyoruz. Ulan ay anasını satayım ya. Vay anasını satayım ya. Bodrum F K'ya ba- bakalım. Bakalım Bodrum abi. Ya, ya herhalde yenmezsin yani. Ay ananı avradını ya. Vallahi oyun gerçekçi ya. Mükemmel gerçekçi ya. Bak Ajax'ı da yeneriz he. Bak iyi izle şimdi. Bak Ajax'ı Ajax'ı yener. Bak hop. Ananı yok tamam, bayağı Beşiktaş olarak ölüyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, Galatasaray'a karşı üç iki arkadaşlar maalesef kaybediyoruz burada. Malmö F bak abi. Aha. Ya of.
Tam video arkası bir şey yiyordum, yenildik ya Fener'e. Bari Fener'i yen Beşiktaş. Bizi yeniyorsun Galatasaray'ı, Fener'i yenmiyorsun. Allah'ım ya. Bak şimdi bak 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 bak. Bekle şimdi bak. Yeniyor şimdi, iyi izle. Bak. Şerefsiz ya. Ya puh. Vallahi ben bir şey demiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Evet. Evet arkadaşlar bakalım bitti. Şu anda kaçıncı sıradayız ve neler olmuş. Oo, Galatasaray birinci yapmış Beşiktaş. Teşekkürler Beşiktaş. Onun dışında arkadaşlar bak Beşiktaş'ın hemen şöyle puan durumlarına böyle bir bakalım arkadaşlar. Galatasaray birinci olmuş seksen beş ile yetmiş sekiz ile Fenerbahçe arkasından Beşiktaş geliyor yetmiş üç puanla. Okey. Hemen gelelim Türkiye Ziraat Kupası'nda kazanmış mıyız? Fenerbahçe'ye vermişiz bunu da arkadaşlar. Avrupa Internasyonel Kupalarında kaç puanız? altıncı sırada bitirmişiz arkadaşlar. Sadece bir maç kazanarak üçüncü olmuşuz. Yani üç puan almışız. Süper Kupa alan zaten yine Real Madrid. Şampiyonlar Ligi'ni alan Barça olmuş arkadaşlar. Avrupa Ligi'ne geldiğimizde de burada herhangi bir şeyimiz yok. Konferans Ligi'nde de yine herhangi bir kazancımız yok. Şimdi gelelim arkadaşlar oyuncu seslerinde Mertens'in yapmış olduğu asıl olaylara. Mertens burada arkadaşlar gol krallığında kendisini yazdıramamış ama Immobile yirmi dört gol atmış arkadaşlar. Bakın asist krallığında ayda nasıl Saraya? Of neyse abi ulan Muslera da burada ha, helal. Neyse şöyle bakalım o zaman kendi takımın içerisindeki istatistikler önemli aslında. Oraya bir bakalım, önce istatistiklerine gelelim. Pardon burası diye arkadaşlar yanlış oldu. Hemen arkadaşlar buradan kadroya geliyoruz. Kadro merkezi dedik. Kadro merkezinden sonra istatistikler hemen sağlamından gol krallığında Immobile on iki gol atıyoruz arkadaşlar. Mertens'le on iki gol ve dokuz asistimiz var. Beşiktaş'ta yapmış olduğumuz skor şu anda ekranlarınıza gelmiş bulunmakta. on iki ve dokuz. Çok iyi. kırk bir maç oynamışız arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Beşiktaş'ta bence fena değil. Eksi beş overall inmiş arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Yapacak bir şey var mı? Yok. O zaman arkadaşlar hızlıca Fenerbahçe'ye geçiyoruz ve Fenerbahçe'de bakalım neler yapacağız. Mertens'i bir de Fenerbahçe'de izleyelim. Evet arkadaşlar şu anda Fenerbahçe'deyiz ve Fenerbahçe Mertens geldi. Bakalım Fenerbahçe'de Mertens neler yapabilecek. Hazırsanız arkadaşlar hemen videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar yine Avrupa Internasyonel Kupalarını oynayacağım Fenerbahçe'yle de. Çünkü zaten biliyorsunuz ki Beşiktaş'ta da aynısını oynamıştım. Bakalım arkadaşlar ufaktan Haziran ayına gidiyoruz ve Fenerbahçe'de neler olacak göreceğiz. Yani herhangi bir kupa kazanamadık Beşiktaş'ta. Onu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım Fenerbahçe neler yapacak? Chelsea'ye karşı iki bir kaybettik. Bu zaten gayet olası bir durum. Chelsea çok güçlü çünkü. Ve ama bu arada Fenerbahçe'nin şansı çok güçlü takımlar geldi. Borussia Dortmund bu arada üç sıfır. Çok normal karşılıyorum şu anda. Çünkü güçlü takımlar. Yani Newcastle'ı belki indirebiliriz diye düşünüyorum. Hani Newcastle o kadar da zor değil ama iki iki aynen berabere kaldık. Gayet okey. Evet lig başlıyor arkadaşlar şu anda. İlk maçımız Kasımpaşa ile olacak. Bakın Kasımpaşa'ya karşı Fenerbahçe kazanabilecek mi? Evet o gün geldi ve ilk maçımızı Fenerbahçe ile kazanıyoruz arkadaşlar. Süper oldu. Bakalım kupa kazanabilecek miyiz? Samsun Neler yapacak? Hadi abi. Bakalım Samsun'a karşı oynuyoruz. Samsunspor bu sene çok iyiydi. Ligde beş tane yedi Fener'den. Samsun selamun aleyküm. Adana Demirspor bu sene lig düşen takıma üç ikiye yeniyoruz. Evet arkadaşlar berabere kaldık bu arada Galatasaray'la. Yapacak bir şey yok. Fenerbahçe'yle oynuyoruz şimdi. Bakalım Fenerbahçe yenecek mi? Fenerbahçe salar ya bize. Ha şey Beşiktaş salar mı şimdi bize? İyi izleyin. Oo, Beşiktaş'a bak. Rafa Silva şov yaptı ya. Aha Manchester United maçı var. Bakıyoruz. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe'deyken Mertens haftanın takımına hiçbir şekilde giremedi. Hiçbir ödül... Of! Manchester United'ı yeniyoruz. Efsane. Arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde ligin sonuna gidelim. Bakalım Fenerbahçe kaç puan yapmış, Mertens kaç gol atmış, asistlerinde falan. Hepsini görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ligimiz bitti. Bakalım neler yapmışız. Bu arada kupada Galatasaray'ı yendik diye bir şey mi gördüm ben yoksa mağlup olmuşuz? Hayır. Hayır. Ah. Abi ya. Bu arada gerçekten neyse burayı göremiyorum. Ama bakalım gol krallığına herhangi bir şeyimiz var mı? Burada Mertens arkadaşlar ilk onda bile yok. Asistlerde bakalım Mertens yine yok arkadaşlar. Mertens'i de iki takımda da göremedik. Ne Galatasaray şey ne Fener'de gördük arkadaşlar ne de Beşiktaş'ta Mertens'i göremedik. Gol yenmeyen maçlarda yine Muslera birinci oluyor. Gayet iyi. Bakalım arkadaşlar şimdi hemen hızlı bir şekilde kendi takım kadromuza geçeceğiz. Kadro merkezine geldiğimizde arkadaşlar istatistikler bölümünden bakalım gol krallığında Talisca otuz üç gol atıyor arkadaşlar. En-Nesyri otuz bir gol atıyor. Zeko on üç. Abi bu nasıl santrafor ya? Şaka gibi ya, bu adamı gönderin beyler. Ben size söyleyeyim. Mertens arkadaşlar iki gol atmış, iki asist yapmış, otuz yedi maç oynuyor sadece. Eksi altı. Rating düşüyor. O overall'ı bayağı burada düşüyor. Biliyorsunuz arkadaşlar Beşiktaş'ta beşti. Burada altı düşmüş. Ve gol olarak da hani on iki golü dokuz asisti vardı Beşiktaş'ın ve şu anda Fenerbahçe'de berbat oynamış. Yani Mertens demek ki isteyerek transfer olmadı. Biliyordum zaten hani hocam beni gönderme, ben Fener forması giyemem falan diyordu ama yapacak bir şey yok kardeşim. İçerik böyle. Adam istemiş, biz, adam istemiş, biz çekiyoruz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Neyse o zaman asıl takım olan Galatasaray'da bakalım Mertens'imiz neler yapacak. O zaman başlayalım arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar şu anda Galatasaray'ın kadrosunda gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada arkadaşlar daha önceden fark ettim, Fenerbahçe'de şampiyon yaptım mı takımı, şampiyon oldu mu olamadı mı onu göremedim ama büyük bir ihtimal arkadaşlar şampiyon olamadık diye düşünüyorum. Ama biz bu videoyu şu anda şampiyonluk üzerine değil zaten Mertens'in golleri üzerine, yani ne kadar takıma katkısı olmuş bunu görecektik arkadaşlar. O yüzden bakalım arkadaşlar, şimdi hemen hızlı bir şekilde takvimimizi açıyoruz ve takvimden hemen hızlı ve seriden Avrupa Internasyonel Kupalarının olduğu bölgeye gideceğiz. Bu arada ilk maçımız Kayserispor'laymış. Onu da görmüş olduk. Bakalım neler olacak. Geldik arkadaşlar. Avrupa Internasyonel Kupalarında karşımıza bu takımlar geliyor. Bakalım yenebilecek miyiz? Fenerbahçe bu Fenerbahçe bu arada Manchester United'ı bir sıfır yenmişti. Bakalım biz yenebilecek miyiz? Bunu da göreceğiz. Evet, ilk maçımız Manchester United'la. Bakalım Manchester United'a karşı neler yapıyoruz. Hemen bir galibiyetimiz. Boom! Galibiyet iki sıfır.
Böyle sağlamından geldi arkadaşlar. Süper. Mertens ödülünü alıyor. Bak zaten arkadaşlar Fenerbahçe'de Mertens hiç ödül alamamıştı. Haftanın takımına girememişti falan yani. Onda böyle bir an aha Galatasaray verse Galatasaray diye bir şey oldu, gördün mü? Bak bak. Bug'a giriyordu. İçerik çıkacaktı. iki bir Leipzig'e yenildik. O bug'a girdi diye arkadaşlar. Yoksa ben size söyleyeyim, ben Galatasaray versus Galatasaray vardı. Kayserispor'a bir maç atacağız. Bakalım Kayserispor'a karşı da neler yapıyor olacağız. Kayserispor yenecek miyiz? Galatasaray'la Kayserispor'u iki bir yeniyoruz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde ilerleyelim bu arada. Puan durumuna gelelim seriden. Eğer çok önemli maçlar olursa zaten yine burada size gösteriyor olacağım. O zaman hazırsanız arkadaşlar puan durumuna ve Mertens'in neler yaptığını gidip görelim. Bodrum F K maçında da bu arada Osimhen gerçekte de çok iyiydi. Oyunda da çok iyi olmuş. Burada Mertens'i yine göremiyorum. Eğer görürsem haftanın ilk takımında Mertens'i size gösteriyor olacağım. Hazırsanız o zaman puan durumuna geçiyorum arkadaşlar. Aha dur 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 dur. Tam gidiyordum Fenerbahçeli maç var. Bekle. Tam tam gidiyordum Fenerbahçeli maç vardı, görmek istedim. Bir dakika görelim arkadaşlar Fenerbahçe'ye karşı ne oluyor? Görmedik görmedik berabere. Görmedik görmedik. Geç geç geç. Arkadaşlar Mayıs ayına girmişken Mayıslar bizimdir. Mertens de ödülünü böyle taşıyor kardeşim. Evet arkadaşlar büyük bir ihtimalle Mertens şu anda haftanın takımına da girdiğine göre arkadaşlar biz Mertens kariyer bölümünde Galatasaray'da kazanıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Burada overall düşecek miyiz ya da herhangi bir problemle karşılaşacak mıyız? Şampiyon mu olacağız? Hepsini birazdan bu lig bitiminde göreceğiz ve Türkiye Kupası'nda arkadaşlar videonun sonunda göstereceğim. Heyecan olsun. Hop geldi. Ananı satayım. Ananı satayım. Puh! Kaybettik ya. Ya abi Allah'ım ya. Bunlar kesin kupayı kazandı. Bize de Süper Lig kupasını verdiler. Tamam. Tamam tamam anladık. Tamam süper. Ananın bak yine. Neyse arkadaşlar. Önce arkadaşlar sinirlenmeyeceğim. Şöyle bir kadro merkezine gidelim arkadaşlar. Bir, bir bakalım Mertens'imiz neler yapmış burada. Kaç gol atmış Mertens. Arkadaşlar gol krallığında kırk bir tane atmış bu arada. Ulan Osimhen durmuyor ya. Ana bu ne lan? Mertens yok. Bir dakika dur dur. Lan ben Mertens'i görmüyor muyum? Ha, Mertens on dokuz gol atıyor, on yedi asist yapıyor. Tamam arkadaşlar burada üç takımı da yenmiş arkadaşlar. Yani sırasıyla sayarsak Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe oldu. En verimsiz Fenerbahçe'ye gitti arkadaşlar. Fenerbahçe bir şey var. Bu arada eksi dört overall yedi. Burada da arkadaşlar eksi dört yedik. Beşiktaş'ta beş yedik. Fener'de de altı yedik arkadaşlar. O yüzden burada bu şekildeydi. Sıkıntımız yok. Bakalım arkadaşlar asist krallığında herhangi bir şey var mı ya da bir şey yapabilmiş miyiz gibi gibi şeyleri ofisten de buradan görelim arkadaşlar. Oyuncu seslerine geldiğimizde yine arkadaşlar üç sezon arka arkaya Osimhen birinci oluyor. Asistlere geldiğimizde de Mertens asist kralı oldu. Galatasaray'da arkadaşlar asist krallığına girebildik arkadaşlar. Mükemmel oldu. on üç tane asistimiz var. on üç asist otuz beş maçta mükemmel bir oran bence. Livakovic bu sefer Fenerbahçe'nin kalesi birinci oluyor ve Muslera kardeş. Aha Muslera yok abi. Neyse Muslera yok. Sıkıntı yok.
O zaman arkadaşlar ligimizin kazananı kim oluyor? Galatasaray oluyor. Bu arada arkadaşlar ufaktan bir yani ligin sonuna da gidelim bakalım hani Mertens şampiyon olabildi mi? Bir de onu bir görelim arkadaşlar. Hani Mertens burada şampiyonluğu da kazanabildi mi? Bunu da görüyoruz ve ondan sonra videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, Trendyol'da birinci oluyoruz. Yani Süper Lig kupası bizim oluyor arkadaşlar. Hem Mayıslar bizim oldu hem de kupalar <laughs> bizim oldu. Süper. Onun dışında bakıyoruz. E, ikinci olduk arkadaşlar Türkiye Kupası'nda. Beşiktaş kazandı burada da bildiğiniz üzere. Onun dışında arkadaşlar grup aşamasında kalmışız burada ve Avrupa Ligi'nde ikinci olarak bitirmişiz. Yani gerçekten arkadaşlar Mertens'le olan kariyerimizde Galatasaray'da daha iyi sonuçlar elde ettik. E tabi burada arkadaşlar Galatasaray'ın kadro derinliğinin kaliteliğinden, kalitesinden biraz daha faydalandık diyebiliriz aslında. Çünkü hani Osimhen'i var, Barış Alper'i yok, Yunus'u bilmem, Abdülkerim yok, Davinson Sanchez. Yani kadro gerçekten çok ciddi iyi bir kadro. O yüzden arkadaşlar böyle olmasını zaten bekliyordum. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmında söyleyebilirsiniz. Eğer bir sonraki videoda Rafa Silva'nın kariyerini yapmamı istiyorsanız, yani Rafa Silva Galatasaray'a ya da Fenerbahçe'ye gelse neler olurdu bunu görmek istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmında söyleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.